Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi böyle kaplumbağa yapacağız. Benim adım Melisa. Şimdi malzemelerimiz boya, kuru fasulye, nohut, ceviz kabuğu, vernik. İstemez, isteseniz, ister istemeseniz de bunu kullanabilirsiniz. Ben böyle parlatmak için kullandım. Hazırsanız yapımına geçelim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik boyama işlemim bitti. Şimdi ayaklarını ve kafasını yapıştıracağım. Evet, fasulyemi kesmiş fasulyemiz. Ben bunu böyle ortadan kestim. Keseceğiz. Nohut. Şimdi bunu alıyoruz. Şunu şöyle yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kafasını yapıştırıyorum.
Kafasını da yapıştırdım. Şimdi de gözlerini ve beneklerini yapacağım. Gözleri için siyah kullanıyorum. Bir dakika. Şunu alayım. Evet. Çok minik. Şöyle. Çok minik şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şimdi de beneklerini yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar, boyadım. Böylelikle kaplumbağam bitti. Bir dahaki videomda da Uğur Böceği yapacağım arkadaşlar. Şöyle kaplumbağamı göstereyim. Böyle. Evet, ben vernik de süreceğim ama önce kurumasını bekleyeceğim. Hadi o zaman kuru, bu kurusun, sonra verniği sürelim. Evet arkadaşlar, ben videoda size göstermedim ama verniğini sürdüm. Kaplumbağamız şöyle oldu. Böyle oluyor. <laughs> Evet, şöyle. Böyle çok tatlı oldu. Böyle güzel oldu işte. Evinize süs yapabilirsiniz böyle. Öğretmeninize, annenize falan doğum gününde hediye olarak yapabilirsiniz.
Şimdi videomuzun sonuna geldik. Herkese bay bay. Bir dahaki videomda Uğur böceği yapacağım. Bay bay.